Ümit belki demektir. Allah kimseyi belkisiz bırakmasın. Belki. Hatta e, anlatılır ki büyük bir zat bir hatasından ötürü bir sufisini e, huzurundan kovarken sufi dönüp gidiyor. Kovulmuş oradan. Tam kapıdan çıkarken dönüp geriye bakıyor. Bakınca soruyor Hazreti Pir, niye döndün baktın? Sufi diyor ki belki affedersin. Belki affedersin. Madem ki ümidini kaybetmedin gel oğlum diyor. Bunu tabii çok geniş manada düşünebiliriz. Beklemek demek, ummak demek. Ümidin kelimesi zaten ummak fiilinden geliyor. Umuttur, Türkçedir. Bizden Farsçaya geçmiş, ümmid olmuş. Oradan bize geri gelmiş, ümit olmuş.
Bizden Farsçaya geçmiş değil mi hocam?
Tabii bizden geçmiş, ümmide dönüşmüş. Oradan bize geri gelmiş, ümit olmuş.
Son dönemde evet, Farsçadan Türkçe'ye geçtiğine yönelik ifadeler var ama evet, ummaktan umut.
As evet, evet. Umut, eski, çok öncesi umut, evet. Ummak, beklemek, olabileceğine dair bir ışık içinde yaşatmak, Allahu Teala'nın insan olarak halk ettiği kullarının kalbine düşürdüğü rahmetinden bir zerre, bir şeyin tevfikinin, muvaffakiyetinin olacağına dair beklentidir ki en imkansız şeylerde bile bu bizi ayakta tutar. Ümitsiz insan yaşayamaz. Her şeye dair, en imkansız şeye dair belki olur diye bir ümit. Ve şunu da hiç unutmayalım. Allah bir şeyi umduruyorsa verecektir. Vermeyeceği şeyi boş yere abes iş yapmaz Cenab-ı Allah. Hak şerlere hayreyler, zannetme ki gayreyler. Arif anı seyreyler. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Hakkın olacak işler, boştur cümle teşvişler. Ol hikmetin işler, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. E, ümit, o güzelliğin karşısında ümitsizliğe yer var mıdır? O neylerse güzel eyliyorsa ümitsizlik olur mu artık? Her şeye gücü yeten, kudreti sonsuz olan, merhameti sonsuz olan bir Allahu Teala'ya iman ettikten sonra artık o kalpte ümitsizliğe yer var mıdır? Olur mu? Mümkün mü böyle bir şey?